Çok tatlı bu ya. Bir tane senin gibi bir gofretim vardı benim. Kayboldu, öldü. İnşallah canına bir şey olmaz. Seni yerim ağacını. Çok sevimlisin sen. Sen var ya sen. Sen çok tatlısın ya. O minnoş var ya, ben onu sevdikçe az şey yapıyor. Arada tırmık atıyor bana. Ama sen, sen çok tatlısın ya. Çok masum bir bebeksin sen ya. Sen hiç insana alışkın değilsin. Ben seni alıştırdım. Aşkım benim. <laughs> Güneşi gördün yattın. Ah. Biraz sevil, hem sevil hem de uyu güneşte, güneşle. Kasım ayında dedim bu güneş ne güzel değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Senin bal gözlerini yerim. Göbeğini severim senin. Kediler göbeğini sevdirmeyi sevmez. Güvendiği insanlara sevdirir. Güvendiği insanlara göbek sevdirir. Bana güveniyormuş bu ponçik. <laughs> Bu kadar yeter mi? Minnoş. Minnoş, kıskandın mı kızım? Seni her gün seviyorum. Sen ağaçtan çıkıp eve de geliyorsun zaten. Gofret gelemiyor. O yüzden. Ne oldu? Gofretin kokusunu mu aldın benden? <laughs> Bak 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 bak, gofretin kokusunu aldı ya, elleme beni diye. Yerim ben seni. Yerim beni. Ne diyor bu? Minnoş ne diyor? Sen gofreti sevdin, beni elleme diyor. Yerim seni.